Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bol köpüklü Türk kahvesi çekme kararı aldım. En sonki su videom bayağı izlenmişti ve bayağı ilgi görmüştü. O yüzden ben de böyle bir video çekme kararı aldım. Malzemeleri tek tek ekliyorum burada. Ve en önemli aşama ne kadar karıştırdığınız. Eğer bir mikser yardımıyla karıştırırsanız çok daha güzel olacaktır kahveniz. Ben de o yüzden bol bol karıştırdım köpüklü olması için. Buraları geçelim. Ben şimdi kaynarken tekrardan size gösteririm. Kahvem kaynadı, şimdi dökeceğim. Bakalım köpüklü olacak mı? Olmadı. Neyse, zaten olmasına çok da gerek yok arkadaşlar. Böyle de içebilirsiniz. Afiyet olsun. Biz de elimizden geleni yaptık sonuçta. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.